Dolu dolmuşlar vardı ve diğerleri tabii.
Önlemleri hiçe saydılar, minibüsleri balık istifi doldurdular. Görüntülerin adresi Esenyurt. Şirinevler Başakşehir hattında seyreden minibüsler sosyal mesafe ve kapasite azaltma kurallarına uymadı. Minibüse sığmayan yolcular kapılardan sarktı. Vatandaşlar minibüslerdeki yoğunluğun nedeninin araç sayısının az olmasına bağladı. Otobüs ve minibüs seferlerinin çoğaltılmasını istedi. Esenyurt'ta başka bir noktadaysa maske kuralı ihlali vardı. Polis ekipleri Cumhuriyet Meydanı'nda maske denetimi yaptı. Yanında maske olmasına rağmen maskesini takmadan oturan bir kadın polis tarafından uyarıldı, kadın uyarılara aldırış etmedi. Polis tarafından maske takma zorunluluğuna uymadığı için 900 lira para cezası kesildi.